Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte General Mobile'in son ürünü olan Discovery'yi tanıtacağız.
Evet, kısaca Discovery'den bahsedersek bu telefonun amacı, çok büyük özelliği fiyat performans ürünü olması ve paranız olsa bile alamıyor olmanız. Biz bunu yani 2 haftadır arıyoruz. Zar zar zor bulduk.
Mavi rengini.
Hani beyazını bile almanız çok zor. Herkes satmıyor. Çoğu mağazada, bayilerinde bile yok. Biz çok zor aldık şimdi, onu anlatmayalım uzun uzun. 1.2 GHz MediaTek işlemci kullanıyor. Cihaz, kısaca bahsediyorum şu anda. Ondan sonra 1 GB'lık bir RAM'i var. 4 GB hafızası var. Bu düşük gelebilir ama 32 GB'a kadar SD kart destekliyor ve ayarlardan uygulamaları da SD kartı yükleyebiliyoruz. Yani uygulama açısından hiçbir hafıza sorunu yok. 8 megapiksel otofokus flashlı kamerası var. Full HD video kaydı yapabiliyor. DTS sound özelliği var ki hoparlörün özelliği gerçekten süper bir bas kalitesi veriyor. Önünü çevireyim telefonu şöyle. Önünü çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi sadece kapasitif tuşlardan oluşan bir tuş takımı var altta. Hiçbir fiziksel tuşa yer verilmemiş. Üstte şurada sensörler konumlandırılıyor. Hafif bir boşluk var. Şurada da kulaklık var. Burada 2 megapiksel ön kameramız var. Onun dışında mikrofon şu alt kısımda yer alıyor. Gördüğünüz gibi. Onun dışında telefonu açalım. Fatih telefonu aç.
Telefon dışta, yani dış görünüş olarak 7.6 mm inceliğe sahip, gerçekten çok ince, parmağım bile daha kalın. S3 olsun, S4 olsun, onlardan çok daha ince bir dış görünüşe sahip. Arkasına değinmek istiyorum. Görüyorsunuz plastik bir kapağa sahip. Çizilmeye karşı dayanıklı mat bir mavi rengi var. Görüyorsunuz 1080 mAh, 1800 mAh bataryaya sahip.
1800.
Çift sim kartı girişi. Ondan sonra dahili biri mikro, evet biri mikro, biri de normal sim kartı girişi.
Bu arada şunu hatırlatayım. İnternette dolaşıyor. Diyorlar birinci simde 3G çalışıyor, ikincide çalışmıyor. Öyle bir şey yok.
Evet.
Mesela 2'de de 3G çalışıyor.
Artı SD kart girişimiz var. Dahili hafıza 32'ye kadar, 64'e değil.
32'ye kadar takmıyor.
Evet. Gördünüz. Şimdi telefonumuzu açalım istiyorsanız. Evet. General Mobile Discovery yazısı çıktı.
Telefonun animasyonları Galaxy S2'nin 4.03 sürümündeki gibi olmuş. Biraz kasıntı açıyor ama hızlı açıyor telefonu açıkçası.
Evet. Tabii telefonun çözünürlüğü de çok yüksek bir çözünürlüğe sahip.
Biz bunun karşılaştırmasını da koyabiliriz S3 ile.
Evet. S3 ile Discovery'yi karşılaştırmak istiyoruz ileriki videolarda.
Gerçekten biz denedik. Ekran parlaklığı falan çok daha iyi. Çözünürlükleri falan. Biraz ekran parlaklığını açayım buradan. Bir dakika, telefon kendine gelmedi daha herhalde. Bluetooth'u açtık, yanlış değil.
Ekran parlaklığı çok aç değil mi? Tabii biraz kısayım.
Evet. Ekran parlaklığı biraz ekran parlıyor fakat yani.
Yani
Evet, oldu.
çok iyi oldu şu anda. İlk başta size neyi gösterelim? Şunu ben ekledim. Bu normalde yok telefonda. Power Toggles diye bir şey. Bunun kendi şeyi, şu üstüne bastığınız zaman buradan bütün zaman aşımı, ekran döndürme, parlaklık, işte güç tasarruf modu
Android 4.2.1 versiyonu yüklü telefonda direkt cihazda. Artı Android'in diğer sürümlerini de yükseltebiliyorsunuz yeni gelecek sürümlerine.
göstereyim. Böyle.
Görüyorsunuz 4.2.1. Şu anda S3'te bile yok.
Tabii kaçak yükleyebiliyorsunuz ama orijinalinde yok öyle.
ROM olarak.
Onun dışında arayüze değinmek istiyorum ben. Arayüz gerçekten çok kullanışlı. Yani nasıl söyleyeyim, içerik bile çok güzel. Hani dosya gezginine gireyim en basitinden. Dosya gezgininde bile göz atlıyorsunuz. Resimler, müzikler, her şey, dokümanlar ayrı ayrı.
Ne kadar yer kapladığını.
APK'lar var burada. APK'lar diye bir şey. Telefonunuza yüklediğiniz APK'ları ayrı gösterebiliyor size.
Aslında APK yasak bir şey. Onu niye göstermişlerse.
Evet ama yani telefon çok güzel.
Aynen.
Daha zaten telefon sınırları aşmış yani. SD kart uygulama yüklemek normalde yok yani.
ROM'la. Aynen. Root atman lazım.
Root yapmanız gerekiyor ki bunda oluyor. SD karta buradan girebiliyorsunuz. Dahili karta buradan yine girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu bile yani kablosuz olarak bilgisayardan veri aktarımı yapabiliyorsunuz.
Evet, gerçekten çok iyi bir şey.
Bilgisayarlarla bağlayabiliyorsunuz.
NFC özelliği koymamışlar.
O yok.
O da inceliğinden.
Daha onu kullanmadıkları için bile.
Evet.
HTC One'da da yok galiba.
Aynı şekilde yok. Ben aslında arayüzü çok kendime göre kullanışlı bulmadım. Çünkü ben herhangi bir Samsung telefondan veya başka bir telefondan bu arayüze geçmeye çalışsam biraz zorluk çekerim büyük ihtimalle. Çünkü insanın gözüne biraz değişik geliyor fakat kolay alışabiliyorsunuz.
Gerçekten çok kullanışlı telefon. Onun dışında galerisi çok hızlı geldi.
Geçişleri olsun.
Yani S3 oranla çok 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 hızlı.
Aynen.
Onun dışında şöyle göstereyim.
Hızlı bir şekilde yani zoom'a girip çıkması falan yani normal diğer telefonlarda çok yavaş.
Gördüğünüz gibi her şey çok hızlı.
Bunda zoom'a girip çıkması olsun, galeriye girişi olsun gerçekten çok hızlı.
Onun dışında şeye bakalım, rehbere bakalım. S3'te hep yavaştı.
Bildiğim üzere evet, S3'te Samsung Galaxy ailesinde hep rehber yavaştı. Rehbere bakalım. Hızlı. Gayet hızlı bence.
Hızlı bir şekilde açtı.
S3'te de zaten kıyaslarız.
Buradan harflere seçiyorsunuz. Bunda bahsetmek istediğim bir şey var. Genelde bunu Donanım Haber de inceledi bu telefonu. İnceleyen herkes dedi ki sesi çok kötü. Kulaklık performansı çok kötü. Yani inanmayın bence. Yani belki onu kullananlar hep elinden bir HTC One kullanmış. Bir Beats Audio telefonunu dinlemiş. Ama bizde S3 olduğu için, çünkü S3 biliyorsunuz Galaxy S3'ü kötü ses sınıfındaki telefonlara ayırmışlar. Hani ne kadar pahalı bir ürün de olsa ses konusunda en düşük klasmanda yer alıyor S3. Belki de biz yani S3 kullandığımız için bize iyi geldi. Çünkü ses S3'e oranla çok güzel.
Evet. Evet. Zaten video falan izlerken de yine aynen video izlerken görüntüsü, kamerada 8 megapiksellik kamerası, ön kamerası yine S3'te 1.9.
Hoparlörü çok iyi. DTS Sound var. Evet. Kulaklığı çok iyi. 20 saniyede mesela 99 fotoğraf çekebiliyor.
Aynen 20 saniyede 99 fotoğraf şu anda birçok profesyonel kameranın yapamadığı bir şey. Yani çok yani düşük model profesyonel kameranın yapamadığı bir şey. O da böyle bir telefonda olması gerçekten inanılmaz.
Kameraya gireyim istiyorsanız bir kameranın hızını göstereyim size.
Evet.
Kameraya girdi şu anda. Şöyle göstereyim. Şimdi yere odaklayayım. Odaklaması da bu ara çok çok yani iyi odaklaması. Yakınları bile çok rahat odaklıyor.
Sesi şu T20'de olduğu gibi.
Ya klasik Android standart.
Aynen. Aynen. Onu kapatabiliyoruz büyük ihtimal ayarlardan.
Şuna basayım, bakın şimdi hızla bak. Bu kadar ve galeriye çok hızlı bir şekilde şöyle geçiş yapabiliyoruz.
Gördünüz yani bir ses çıkartıyor. Erişebiliyorsunuz. Bir de hızlı geçiyorsunuz S3'te falan.
Ve şöyle yapınca gördüğünüz gibi klasik Android. Gördüğünüz gibi.
Kameranın ayarlarına bir baksaydık aslında.
Bakalım kamerada aslında doğru gösterilecek çok şey var ama hani zaten yani çoğu kişinin kullanacağınız
Şu zoom'a girmesi falan böyle yukarıda, yani değişik yapmışlar zoom'a girişini.
flash'ını ayarlayabiliyorsunuz. Çerçeveler var. Mesela Dream diye.
Direktmen çerçeve ekleyebiliyorsunuz.
Kenarda gördüğünüz gibi baloncuklar oldu. Rainbow şöyle. Normal. Bunda bir şey yok. Burada işte sepya, mono, siyah hatta bunlar klasik. Burada normal touch shot. İşte elini böyle şey yaptığında, odakladığında direkt çekiyor şu touch shot'ta.
Dokunduğunda. İki parmak yaptığında.
Burada panoramik, yüz güzelliği, en iyi çekim modları falan var. İşte S3'teki çoğu özellik neredeyse burada var yani. Zaten kullanmıyorsun S3'te de çoğu şeyi.
Evet.
Kullanabileceğin her şey burada. HDR modu var. Burada. Doygunluk, işte kamera,
Görüyorsunuz sürekli çekim yukarıdaydı. iOS değeri kaça kadar çıkıyor acaba?
evet sürekli çekim 99 ve 40 diye iki seçim var. Bunda 40'a kadar çekiyor. Bunda 99'a kadar. ISO değeri bu mu?
Hı hı, evet.
ISO'su otomatik 100, 200, 400, 800, 1600'e geliyor da.
Oo, oo, oo. 1600 mü? 1600 iOS değeri gerçekten karanlık ortamda çekmek için çok uygun.
Ama şöyle bir şey var. 800'e çıktığında VGA formatına düşüyor kamera çözünürlüğü.
O doğru. Yani.
Yani 400'e kadar 8 megapikselde çekebiliyorsunuz.
Aslında çok iyi yani, o da iyi.
Yani o da güzel bence. Hani
Gece bir fotoğraf çekmeye kalktığınızda diğer yani telefonlardan daha iyi çekeceğini söyleyebiliriz flashsız olsa bile.
Nokia'nın yeni telefonlarında bunu kullanmayı bekliyorlar büyük ihtimalle iOS diye.
Şimdi çıktık.
iOS diye.
Fatih, senin bakmak istediğin yani DTS Sound'u gösterelim istiyorsan sırada.
Evet, sesini, video kalitesini.
Evet, şöyle ses konusunda şimdi elime alıyorum çünkü hoparlörü kapatıyor.
Çok hafif bir telefon, ağırlığı.
Ya şimdi elimde çok şey böyle S3'ten bile çok şey ya, böyle elime alıyorum ya, yok yani.
Aslında tek eksi yanı tasarımı arka kapağının mat olup pürüzsüz olması.
Hiç koymasalar.
Böylece yani pürüzsüz yani derken elinizden kayıyor. Yani bunu çok rahat hissedebiliyorsunuz. Herhangi bir şeyde elinizden düşme olasılığınız çok yüksek.
Bir müzik açayım.
Ama telefon gerçekten çok sağlam.
Kapatayım şimdilik. DTS Sound'un özelliklerini göstermek istiyorum. Burada odak ayarı, bas arttırma, azaltma, 3D efektler, boşluk yankılanması, netliğini, ses seviyesini güçlendirme modu var. Her şeyi ayarlayabiliyorsunuz.
Standart, doğa.
Altta da burada işte hazır şeyler var.
Evet.
Modlar var. Çıkalım. İstiyorsanız ben şimdi açayım biraz. Bir dinleyin sesi nasıl. Bir 10 saniye. Gördüğünüz gibi full değil şu anda ses. Hızlı bir müzik açayım. Basları gerçekten çok doygun.
Elinizi titreten bir telefon. Oyunda olsun.
Yani elime alıyorum film izlerken falan çok elim titriyor yani, bas hissediyorum oyunda. Araba duvara çarpıyor, o ses benim elimde hissediliyor.
Aynen öyle.
Yeterli olmuştur. Kulaklık sesi de ben çok beğendim. Yani S3'ten daha iyi değil.
Bası eksik sadece.
Yani kendi kulaklığı da çok kötü değil yani. İncelemelerde biraz abartılmış. Ben yere koyayım şöyle. İstiyorsanız küçük bir tarayıcı performansını, kendi tarayıcısını açayım. Açıkçası kendi tarayıcısından ben memnun kalmadım. Açıkçası siz de herhalde.
Aynen biraz evet değişik yapmışlar kullanıcı sizine. Hani alışmak zor oluyor biraz her şeyine. Başka telefona geçişi.
Yani bayağı bir normal klasik Android'in tarayıcısı da zaten Android bile artık Nexus'larda kendi tarayıcısını kullanmıyor. Chrome kullanıyor. Girelim bir siteye.
Evet, Hürriyet'e giriyoruz. Genellikle girilen yer.
Hürriyet, Milliyet. Milliyet'e daha önce girmiştik. Arayüzde kayıtlı olmadığı için buna gireceğim. Gördüğünüz gibi telefon gerçekten hızlı. Şuradan masaüstü sitesi diyelim.
Modunu alabiliyoruz.
Ve açalım. Tıkladık şu an. İnternete bayağı uzağız. Hatta kapasitenin dışına mı çıktı?
Evet, internete uzak olduğumuzdan dolayı açmadı. <laughs>
Bağlantı sorunu dedi. Bir daha deneyelim şimdi.
İnternet testini aslında S3 ile kıyaslayarak yapabiliriz.
Şu anda internet az bir şey geldi.
Hiç bence yapmayalım çünkü internet performansı yakın olmadığından dolayı yanlış bilgi vermeyelim.
Tam anlaşılmayacaktır ama yine de mobili açtım.
Hani yanlış bilgi vermeyelim.
Mobilden göstereyim hemen. Mobil hızına yani görmüş olun. Yani. Şu anda 3G Plus açık. Bunun 42 megabit'e kadar destekliyor. Ki yani şu anda Avia'nın interneti desteklemiyordur diye zannediyorum. Avea takılı. Gördüğünüz gibi Avea. Ama gördüğünüz gibi açtı sayfayı.
Gerçekten
Gezmesi falan çok rahat. Yani şey olmuş, iPhone vari olmuş. Yani nasıl söyleyeyim, FPS tarayıcının çok yüksek. Öyle söyleyeyim. Mesela S3'te aşağı doğru kaydırırken arkadan gölge izliyor. Ama bunda öyle bir şey yok.
aynen öyle.
Yani buradan sekmeler böyle kapatabilirsiniz. Ana ekrana gideyim. Fatih, eklemek istediğim şey var mı?
Benim eklemek istediğim, gerçekten bu telefona bir şey eklemek gerek duymuyorum.
Her şey tam geldi bana.
Aynen.
Her şey çok, yani her şey yerinde olmuş.
Aynen. Şöyle bir şey mesela şu iPhone'larda da biliyorsunuz inceliği gerçekten çok düşük. Yani bayağı ince bir telefon ama şimdi mesela iPhone'da biraz yamuk yani yamulabiliyor telefon. Çok sağlam değil. Biraz alüminyum kasa olduğundan üzerinizde oturduğunuzda haberleri var onun. Üzerine oturduğunda telefon yamuluyor.
Evet, S4 daha yamuluyor, biz denemiştik bir ara.
Evet. Evet. Ama bu fakat öyle yamulmuyor. Bu kasası gerçekten sağlam. Yani çok zor.
Onun gibi yamulmuyor yani. S4 çok rahat yamuluyordu yani.
Aynen. Bu çok yani sağlam bir materyalden yapılmış.
Bildiğin esniyor. Plastik kasa ama çok sağlam bir, bilmiyorum, güzel bir plastik olmuş.
Evet.
Şeyi göstermeyi unuttum, onu bir göstereyim. Hızlı çekimi göstereyim size, arka arkaya çekiyor.
Şak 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 diye çekiyor ya, ben zaten ilk gördüğümde şey hayretler içinde kaldım.
Dene Fatih, sen göster istiyorsan. Öyle. Ya bir şey ayarlamana gerek yok bu S3 gibi.
99'a zaten.
Tamam. Dur 40 ayarlayalım çok.
99'a çeksin biraz. Yani üzerine basılı tuttuğumuzda kameranın
Neyse sen çok fazla çekmezsin. Yani bir ayar yapmanıza hiç gerek kalmıyor. Normal moddayken çekiyor.
duyuyorsunuz sesi. Şu anda fotoğraf çekiyor. Böyle hareket ettiriyorsunuz falan.
İstediğiniz yere. 47 tane çekti ve kaç saniyede çekti onu da takip edin.
47 tane çekti şu anda. Aynen <laughs> aynen aynen aynen.
Sonradan açın bakın.
Yani görebiliyorsunuz buradan.
Ve gördüğünüz gibi çok hızlı geçiyor galeriye. S3'ten çok çok daha hızlı galeriye geçiş hızı var.
Aynen.
S3'te tıklıyorsun, dolmasını bekliyorsun.
Hiç yani. Aynen aynen öyle.
Bunda yok.
Böyle çözünürlük düşük şekilde başlıyor.
Hani S4'te bile o var.
Aynen öyle.
Bunda yok. Çok stabil bir arayüz kullanılmış. Gördüğünüz gibi tümünü kapatma tuşu yok. Ben size bu telefonun aynen.
Güncellemeyle gelebilir aslında.
Ben bu telefonun size çok çok güzel bir özelliğini daha göstermek istiyorum. Sistem güncellemesinin uygulaması var. Onun dışında Steroid diye kendi marketi var ve uygulama yöneticisi var ki telefonu hızlandırmaya tıklıyorsunuz. İşlemleri temizliyor.
Oo.
Mesela açık olanları, Facebook harita falan açık görünüyor mesela şu anda Google Talk. Bunları tek tık temizle diyoruz. Hepsini temizliyor.
Onun dışında ön bellek, mesela tarayıcının ön belleğini, her şeyin ön belleğini temizliyor ve hafızanızı açıyor. Ön yüklenen optimize edici bir
General Mobile'in çıkarttığı en iyi telefon.
yazılım yöneticisi işte.
Türk malı olması zaten ayrı bir özellik katıyor. Hani Türkiye'ye katkıda bulunmuş oluyorsunuz bu vesileyle.
Gördüğünüz gibi buradan indirdiğiniz uygulamaları kaldırabiliyorsunuz ve çok güzel bir özelliği var. Kendi uygulamalarının çoğunu da kaldırma izni vermiş.
Evet.
İndirdiği kendi uygulamalarını kaldırabiliyorsun ve SD karta uygulama atıyorsunuz. Mesela SD karta taşı diyor. Mesela bitti normal hafıza, SD karta aktarım yapabiliyoruz.
Aynen öyle. Bu çok güzel bir özellik.
Çok kısa, kolay bir şey.
Benim arkadaşım, değinmek istiyorum. O çok istiyordu bunu. Yani öyle bir şey yapmak istiyordu. Hatta telefona root atmaya çalışmıştı.
O telefon hangisi? Galaxy S4.
S4, evet. Galaxy S4'e yapmaya çalışmıştı. Zor bela yaptı ama oyun attığını sanmıyorum. Onu için bir ayrı program falan gerekiyormuş.
Ama SD kartla onda çıkınca bir eksiklik oluyor.
Aynen.
Çünkü eskiden benim telefonumda 2 GB hafıza vardı ki o hiç kullanılmıyordu uygulama. Bir iki yüklüyordum, bitiyordu.
Evet.
SD kart kullanıyorduk mecbur ki. O bile yani SD karta çıkartıyorsun, bir şey oluyor.
Aslında bazı şu anda şöyle bir şey fark ettim.
Olmuyor.
Benim kendi telefonumda 4.2.2 versiyonunu kullanıyorum. Yeni versiyonunu kullanıyorum. Onda SD kartı çıkarttığımda uygulamayı açmıyor. Herhalde büyük, büyük ihtimalle SD kartı atıyor. Mesela Minecraft'ta oynarken, evet, Minecraft oynarken SD kartı çıkartmıştım.
Bazı şeyleri.
Minecraft'a giremiyordum. Hatta üzerinde SD kartı eksikliği tarzı bir şey diye bir amblem falan var.
Şimdi size de kısaca bir video göstereyim. Tek bir video oynatalım. Hani görün.
Evet.
Şimdi oturumu açıyorum.
İnternet biraz sıkıntı.
Mobilden girdiğimiz için de şöyle açalım. Gördüğünüz gibi çok stabil yani her şey.
Geçişleri falan. Ekran kayması.
Şimdi Fatih sen seç bir tane aç.
Evet. En son yaptığımız canlı yayın biraz çözünürlüğü düşük olduğundan
Evet. Bu arada şunu belirtelim, biz başına bir farklı animasyon eklediğimiz için videonun kalitesini düşürüyor. Aslında 1080p bu bütün videolar ama hani ister istemez düşüyor. Sesini kısayım.
HD yapalım.
HD'ymiş.
Değil.
Wi-Fi'ye bağlı şu anda HD değil zaten.
Aynen. HQ.
480p'de açacak. Neyse yine de görün.
Ama çözünürlüğü gerçekten biz denedik. Denedik zaten S3'e kıyaslayacağız.
S3'ten çok daha iyi. Renkler çok canlı, çok yani orijinalinde.
Aşırı. Mesela S3'te açtığımız bir renk beyazken, yani pardon, S3'te açtığımız beyaz bir, yani beyaz olan bir renk fotoğraf çekiyoruz mesela beyaz bir yerin rengini telefonda sarı gösteriyor. Fakat Discovery'de bildiğiniz çok canlı bir beyaz rengi gösteriyor yani. Aşırı fark yaratıyor.
Şu anda bu videoyu biraz sardırayım. En başta odaklaması iyi değildi bu videonun.
İleride. Şu anda 480p bu arada, videona göre değerlendirin ve o halde hani telefonun yani ekran parlaklığını görmüş oldunuz.
Çerçevesi biraz kalın aslında. Yani S4'te ve S3'te.
Yani S4'e uyarlarsanız zaten bu o klasmanda bir telefon yani.
Zaten 4.7 inç. Aynen. Aynen.
Yani S3'le kıyaslarsın ki S3'ü çok çok iyi yani S3'ten çok daha kullanışlı, güzel.
Rahat. Rahat rahat. S3'ten daha iyi.
Ben elime aldım, dedim ki yani hani S3'ü kullanmasam mı diye düşündüm bir an.
Zaten kutu açılımını da fark etmişsinizdir. Arkadaşımız eline aldığında Bahadır arkadaşımız bir an şoka giriyor.
Şoka girdi, hepimiz böyle şaşırdık.
<laughs> İlk defa aldığında.
Çok ince çünkü elinde bir tutuyor böyle çok ince, zarif. Gördüğünüz gibi yani çok stabil her şey, çok iyi çalışıyor. Onun dışında son bir şey eklemek istemiyoruz. Yani sen bir şey söyleyecek misin?
Gerek yok yani.
Yani söylenecek bir şey yok.
Çok iyi.
Hani böyle tam böyle görüş açısı iyi bir inceleme çok yoktu. Mesut Çevik çekmişti, onunki güzeldi de o da çok hani aşırı ayrıntıya inmiyordu, yüzeysel. Hani biz de en başta şunu söyleyelim, ekran kalitesi çok iyi, ses kalitesi kötü de diyenlere aldanmayın, iyi. Hani HTC One X kadar bir ses kalitesi vermez ama S3'ten daha iyi verdiğini söyleyelim.
Evet, aynen öyle.
S3'ten daha iyi bir ses kalitesi var. Onun dışında kamerası gerçekten iyi, hızlı ama şöyle bir sorun var. Kamerası parmak izi olduğunda biraz içe doğru göçük olduğu için orayı silmeden, evet, orayı silmeden çektiğinizde çok kötü çekiyor.
Küçük bir lense sahip.
Biz çektik, dedik bunun kamerası kötü mü?
Aynen.
Silince harbiden çok çok güzel çekti.
Aynen, kamerasının lensine dokunduğunuzda.
Onu lens biraz sıkıntı yapıyor. Onun dışında kasa kalitesi, arka kapak zaten çizilmez bir yapıda.
Ama kaydığı için elinden düşüyor.
Dışını kaplamışlar. Elden kayıyor. Bu arada ekran çizilmelere karşı dayanıklı bir ekran. Yani Gorilla Glass değil ama dayanıklı bir ekran ama yanında ekran koruyucusu geliyor. Zaten kutu açılımında da vardı.
Aynen. Ekran koruyucu verme sebepleri zaten.
1800 mAh, evet, 1800 mAh bataryası var. Ön kamerası 2, arkası 8 megapiksel LED flash. Kısaca özetledik. 7.6 mm inceliğe sahip. Başka söyleyeceğimiz bir şey kalmadı. En son özetledik.
Evet.
Bütün her şey aklınızda tazelendi. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Güler.